Koronavirüsün spora etkileri tartışılırken daha çok üst seviyedeki mücadeleler göz önünde bulunduruldu ve bulunduruluyor. Olimpiyatlar, Dünya ve Avrupa Şampiyonaları, Şampiyonlar Ligi ve birçok önemli organizasyon. Ne olacak, nasıl karar verilecek, tescil mi, iptal mi edilecek? Tüm dünyada bu gibi tartışmalar hep milyonların izlediği, dünyanın en iyi sporcularının mücadele ettiği yarışmalarla ilgili oldu. Amatör sporcuların durumuysa doğal olarak bu ilginin uzağında kaldı. Türkiye'de geçtiğimiz sezon profesyonel futbol uzun bir aranın ardından oynanırken amatör ligler tescil edilmiş ve bölgesel amatör ligden TFF 3. Lig'e 11 grup birincisi çıkarılmıştı. Bu sezonun ne olacağı ise belirsizliğini koruyor. Futbol Federasyonu son olarak amatör maçların Ekim ayı sonuna kadar ertelenmesi ve bu tarihten sonra ilgili kurulların görüşleri doğrultusunda tekrar değerlendirme yapılması kararını vermişti. Peki amatör liglerin bu durumuyla ilgili lig temsilcileri neler düşünüyor? İstanbul ekibi Beykoz Spor'un başkanı Zeki Aksu, bölgesel amatör ligin başlatılması için sorumluluk almaya hazır olduklarını belirtti. Takım kaptanı Cenk Güven durumun maddi boyutuna dikkat çekti.
Bizim Beykoz olarak 40 tane sporcumuz var. Yani bunun 30'u A takımsa 10 tane de U19 var. Biz de hizmet etmek istiyoruz Türk sporuna. Ne isterler bizden? Kulüpten taahhütname isteyebilirler. Biz o taahhütnameyi imzalarız. Biz de futbolcular taahhütname alırız. Federasyona karşı biz de taahhütname verebiliriz. Yani yeter ki oynanması istensin bu liglerin. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bütçesi biraz arttırsın amatörlere, ligin oynanmasını sağlasın.
50 bin üzerinde oyuncu kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Bununla beraber antrenörler var, sağlık çalışanları var, masörler. Kazanç olmayınca tabii maddi bir sıkıntı da yaşanıyor. Bununla beraber aile içi evli olanlar var, çocuk sahibi olanlar var. Aile içi sıkıntılar da yaşanıyor tabii bir gelir olmadıkça. Bizim de sadece istediğimiz adalet, diğer liglere nasıl bir adaletli şekilde bir karar alınıyorsa bizim ligler için de güzel bir karar, sağlıklı bir karar alınmasını rica ediyorum.
Bir diğer İstanbul ekibi Dudullu Spor'un başkanı Ali Yazlı da kurulların çözüm için harekete geçmeleri gerektiğinin altını çizdi.
Futbol Federasyonu, işte Amatör Kurul, Sağlık Kurulu bu liglerin nasıl oynanabileceği konusunda Hazırlıklar yapıp onları ortaya koyması lazım. Bölgesel amatör ligin alınacak olan tedbirlerle, aynı profesyonel ligdeki alınacak tedbirlerle beraber oynatılmasından yanayım. Birçok insan bu işten ekmek yiyor. Bunları da karar vericilerin göz ardı etmemesi lazım.
Bölgesel Amatör Ligi hedefleyen Haliç Spor Başkanı Haldun Domaç ise belirsizliğin bal kulüplerinin önündeki en büyük engel olduğunu belirtti.
Bir an önce şunu söylemeleri lazım. Şu tarihte oynanabilir noktaya gelebiliriz demeleri lazım ki kulüpler, teknik direktörler, antrenörler, futbolcular kendilerine pozisyon alabilsinler. Eğer pandemi gerçekten bizi zorlayacaksa, insan sağlığının öneminin ne kadar değerli olduğunu söyledim, zorlayacaksa o zaman deriz ki o tarih geldiğinde bu ertelenecek, şu tarihte yapılacak. Burada amatörleri en fazla sıkıntıya sokan konu belirsizlik ortamının çok net bir şekilde ortada olması. Bu ortamı kaldırmak lazım.
İstanbul ekiplerinin temsilcileri böyle düşünüyor. Bir de Denizli'nin Bağbaşı Zeytinköy Kulübü Başkanı Kenan Şenel'in görüşlerini ekrana getirelim.
Sporcularımız şu anda ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şu anda fitness salonlarında hazırlanıyorlar artık. Yani kendi özel antrenman yapıyorlar. Şimdi topçu da antrenmana başlasak futbolcu şey ister. O can birinde başlasa ona göre motive olur. Ama gün olmayınca topçuyu da antrenman yaptıramıyoruz. O konsantrasyon sorunu oluyor çocuklarda. O yüzden biz daha antrenmanlara başlamadık.